Evet, şimdi geldik en önemli bölüme. Eski ağımız, evet şu anki ağımız, özür diliyorum. Şimdi bir şey daha var. Ne olur gençler şurayı biraz açalım, protokolü göremiyorum. O kameraman işte hanım arkadaşlar filan. Yani bayağı açalım orayı, bayağı. Şöyle gelelim, şöyle gelelim. Abi şu uca kadar gel, gözlüklü arkadaş. Gel şöyle gel. Gel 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 gel. Adem abi, evet. Şimdi sayın konuklarıma diyorum, protokole diyorum. Düzyayla'nın teşekkür ediyorum. Gönlü zengin, ağaları zengin, gönülleri zengin. Seyircilerimiz aynı keza. Bazı pikniklere gidiyorum. elli lira, yüz lira buçuklu buçuklu sunucuyu yoracak bazı hareketler. Yok yedi yüz elli, yok yedi yüz yedi buçuk. Bizde öyle bir şey olmaz. beş dakikada seçeriz, çıkarız. Onu ben ümit ediyorum. Şimdi sağ olsun bizi ağamız temsil ediyor iki yıldır. İsmail Kaya kardeşim biliyorsunuz Esenyalı'da hem turizmci, taşımacı hem müteahhit. Kendisi şu anda da yapılara başladı. Bakalım gönlünden, İstanbul'dan da aracıyla geldi, pikniğimizi yalnız bırakmadı. Gönlünden ne kopuyor, ne ile başlatıyor?
Öncelikle e, hayırlı uğurlu olsun. üç bin lirayla başlatıyorum.
Ağamızı üç bin lirayla başlatıyorlar. Ne olur her söylediğime bir alkış alayım. Nasıl olsa buradayız. Evet. Hasan Karataş, iş adamımız.
dört bin lira.
dört bin lira. Hasan Karataş dört bin lira. İsmet Kınık hiyetimizden.
dört beş yüz.
Dört buçuk. Evet, Nişantaşı'ndan Taci Butik, Taci Şeker iş adamımız.
beş bin lira.
Beş bin lira. Almanya'dan iş adamımız Sayın Yücel Şeker. elli sekiz elli sekiz. Yani beş bin beş yüz seksen.
Aradan çıkalım.
Ha beş sekiz yüz elli. Ha ben buçuk sevmiyorum ya. Altı diyelim hadi, altı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yücel Bey altı dedi. Sayın Karataş. Nalburumuz yapı malzemeleri Serhat Bey'den altı buçuk. Altı buçukta Serhat Yapı'da.
Şey nerede kamera?
Yedi bin İsmail Kaya'da mevcuttaki ağımızda. Hasan Karataş.
yedi bin beş yüz Hasan Karataş'ta. İsmet Kınık. sekiz İsmet Kınık'ta. Sayın sekiz bin beş yüz Taceddin Şeker'de. Buradan da rahmetli Hüseyin ağamızı, Güleş ağamızı rahmetle anıyoruz. Hüseyin Şeker'e Allah'tan rahmet diliyoruz kendi ağamıza. Sayın iş adamımız Almanya'dan dokuz bin Yücel Şeker, Serhat Yapı, dokuz bin beş yüz Serhat'ta, İsmail Kaya.
Değerli büyüklerim, kıymetli arkadaşlar, bu gönül işidir. Bu bir sevdadır. Yani bu e, doğduğu, büyüdüğü topraklara var olan bir yönetime, bir halka, bir topluma destek amaçlıdır. Ben bu anlamda arkadaşlarımı çok fazla yormak istemiyorum. E, bin lira bağış yapıyorum. Alacak arkadaşlara da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ağamız, kalkmıyorsunuz siz bizim, teşekkür ediyorum. Oturuyorsunuz. Nasılsa sizleri tanıdığım için hiç sandalyeleri geri almaya gerek yok. Düz yaylalıyız çok şükür hepimiz. Ağamız bin lira bağış yapıp ayrılıyorlar. Bir alkış daha alıyorum İsmail Kaya kardeşime. Şimdi buradan devam ediyoruz. Sayın Hasan Karataş. on bin Hasan Karataş. İsmet Kınık. İsmet Bey heyetten Kınık bir miktar bağış yapıp çekiliyorlar. İsmet abimize bir alkış alalım. İsmet kardeşimize benden küçük. Evet, şimdi Taceddin Bey'e geldik. on bin beş yüz Taceddin Şeker. Bak şurayı açmazsanız konuklarımız göremiyor. Ne olur. Ya çadırı hesaba katın işte. Bak o çadırı. Bu ucu da alalım biraz. Alalım mı? Abi gençler, güzel kardeşler. Evet. Heh, orayı da biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Teşekkür ederim. On buçuk muydu en son? Yücel Bey. On bir Yücel Şeker. Ferhat Bey. Serhat Yapı, Ferhat Yapı, Ferhat Karataş bin lira bağış yapıp çekiliyorlar. Çok teşekkür. Oturun. Şimdi çabuk çekilmeyin ki pahalılık <laughs> biraz yükselsin. Evet. Siz duruyordunuz değil mi? Daha çekilmemiştiniz. Siz çekilmiştiniz. Tamam. Buyurun Karataş.
beş yüz lira bağış yapıp çekiliyorum. Ee, olacak arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Ee, herkese teşekkür ediyorum yani bu güzel katılımdan dolayı. Bravo. Seneye inşallah yine burada yapacağız inşallah. Ona göre herkes hazırlığını yapsın. Yani benim gönlümden geçen bu.
Eğer Hasan Hasan Çakmak sesleri düzeltirse tabii burada yapacağız ama bu sesine biraz zor yapacağız. Ama güzel kardeşim, ustamız sağ olsun Hasan Karataş beş yüz lira bağış yapıp çekiliyorlar. Her zaman ağalığımızda o güzel bağışlarını alıyoruz. Şimdi böyle, ha, mikrofon istediniz galiba. İki mi kaldı? Ama hemen bırakırsanız çok düşük olur.
Ee, ben Yücel'le benim aramda fark yok. Biz kardeşiz zaten. Onun için ben de bin beş yüz lira bağış yapıp kardeşime bırakıyorum. Bu seneki ağamız Yücel Şeker. Onu alkışlayalım.
Şimdi Taceddin, bir dakika, <laughs> alkışı bir kuvvetli alayım. Alkış durunca bir dakika bir şey söyleyeceğim. Alkışlar bitsin. Davul zurna hazır olsun. Bir dakika ama ben rakamı unuttum. Şöyle bir açalım. Şimdi Taceddin kardeşim de Almanya'dan gelen iş adamımıza dedi, o gurbetten geldi. Onun için benden de bir iki yaş büyük dedi. Değil mi efendim? Kardeşim dedi, ben ona bırakıyorum dedi. Aynı şeker ailesi dedi. Aslında hedefim tutmadı. Kaçta kalmıştık en son? on bir. Ha, o zaman ha bir dakika, siz kendi adınıza. Şimdi bir buçuk Taceddin kardeşim bağış yaptı, çekildiler. Herhalde Yaşar muhasebem yazıyordur. Ha, beş yüzde Sebahattin Şeker abisi bağış yapıyor. Alkışlıyoruz Sebahattin Şeker'i. Böylece iki bin lira oldu. Şimdi burada yılların kaptanı Mahir abim var. Bak oradan bakıyor, ailece katıldı. Mahir abi diyor ki ben Yücel kardeşimi gördüm. Çok genç bir iş adamımız. Sunucunun söyleyeceği miktarı ve beni kırmaz. Ben diyorum ki on bir ama kimse kalmadığı için bir milyarda sunucunun sesi yoruldu, koyalım. on iki ile Yücel'i alkışlıyor muyuz?
Ben e, öncelikle beni buna layık gören büyüklerimi, kardeşlerimi, herkesi canı gönülden selamlıyorum. on birde bende kaldı, tamam mı? Ben beş yüz rahmetli Hüseyin amca adına, beş yüz rahmetli Kaya abi adına, beş yüz de rahmetli Hasan Şeker adına on iki buçuk diyorum.
O zaman saygıyı değerli büyüklerimizin adına da o güzel bağışları kabul ediyoruz. Diyor ki sunucumuz on iki dedi ama beş yüz daha ben de koyuyorum değerli büyüklerim adına. on iki buçukta Yücel Şeker diyecektim ama bir dakika.
Ben de bin lira daha bağış yapıyorum babam Hüseyin Şeker adına. O severdi böyle şeyleri. O onun yokluğu hiçbir zaman hissetmeyecek, her zaman var olacak. Onun her zaman yaşayacak bizim için.
Efendim bir dakika. Alkışlarımızı bir alalım. Şimdi Hüseyin Şeker ağamız adına, rahmetli adına bir milyar daha verdiler. İki buçuk bağış yapmış oldu. Fakat ağalığın da üstüne koyduk onu. Yücel Bey on iki buçuk demişti. Bir de Taceddin verdi. On üç buçuk oldu yanılmıyorsam, değil mi? Ama ağalıkla o ayrı ayrı bağışlar. Ayrı, ayrı. O zaman abi ağalığı on iki buçukta noktalıyor muyuz? Ne diyorsunuz? Alkışlıyoruz o zaman. Alkışlıyoruz.